Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber e, e, elimde ne tür Godzilla'lar var e, şimdi ta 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 tam efekt olsun diye yaptım. Hiç öyle editle falan uğraşamam. Allah Allah benim. Neyse arkadaşlar. Survival oynayacağız bugün. Like atıp abone olmayı da unutmayın. O kadar, o kadar emek veriyoruz yani. Bir like zor görmeyin. Alev çıkıyor. Bir de alev atar, at, alev atıyor bu. Bir de üstünde alevin üstünde ölüyor lan bu. Ya öyle. Bir mermisi var bunun da. O, lan bu ne? Son sözlerin ne domuz? Domuz son sözlerin ne? Neyse arkadaşlar doğru videoya başlayalım. Evet şimdi ne yapacağız ilk başta? Bunları bunları sıkmam lazım. İç içe girmişler lan. Ölmüyor. Ölümsüz. Allah Allah. Allah geliyor geliyor geliyor. Hayır hayır hayır. Kaç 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 kaç. Mehmet kaç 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 kaç. Abi kaç kaç. Godzilla öldüm. Öldüm. Dünya oluşturuluyor. Evet, Godzilla'dan intikam almak için bir tane kılıcım. Tabii Godzilla'nın artık ne yapacağını be artık Godzilla'ya ne yapacaksam. Neyse. Silahlarımızı almaya gideriz. İlk önce ee, birazcık sarı et kesmem gerekiyor. Gel buraya. İ, i, inek. İnek, inek, inek. Bak elimde ne var? Tahtayla seni döveyim mi lan? Bakın elimde ne var? Bakın elimde bir tane mantar inek var. Gel buraya. Bir dakika espri yapacağım. Bir karşı sana bir tane daha gül getiriyorum. Man gülmüş bu. Al. Neyse. Evet arkadaşlar. Magma Godzilla bunların adı bu arada.
Allah. Yanlış Godzilla'lar kalmış. Onlarla da da, da savaşacağız. Artık onlara da nasıl gözükmeyeceksek. Bebek gibi davranacağız. Adamlar çok büyük. Dibine girmesene. Evet arkadaşlar, benim mallığım yüzünden yakalanacağız. Bana bakıyor, bana bakıyor. Hayır, bana bakıyor. Bana bakıyor, ben bir küçüküm. Ben bir küçüğüm. Gördüğün gibi ben yokum yani. Abi korkuyorum ya. <laughs> Çok korkuyorum. Öldürecek beni sanki. Ee, ben, ben yokum ya, ben yokum. Hiç böyle Minecraft oynayan gördünüz mü? Tabi görmüşsünüzdür. Efsane avcısı Boralo. Kaç kaç kaç. Baro, Boralo'nun yerinde olsam var, valla Minecraft'ı bırakırdım, bu ne? Son sözlerim ne domuz? Oh! Son sözlerim pik mi? Evet, başka bir seriye başladık. Gördüğünüz gibi zaten. Bu arada arkadaşlar e, burada bir tane uyuyor. Uyumuyor, ölmüş. Kim gebertti lan Godzilla'yı? Hangi hayvan gebertti lan Godzilla? Evet arkadaşlar, Godzilla'nın kafası e, bir toprağa sıkışmış. Hemen kafasını e, burada Naruto, bu ne ya? Hmm. Godzilla'nın kafası nereye sıkışmış? İlk önce birinci soru bu. Aa pembe. Aa benim gülden. Al. Alın lan artık biriniz. Burada arkadaşlar sizin için o kadar yani para veriyorum buna. Minecraft'ta zaten para verdim. Yani diğer modlar para vermiyorum da sizin için para harcadım. Lütfen bir emeğin karşı emeğimin karşılığını verin lütfen. Bazılarınız da abonelikten çıkıyor. Gerçekten ayıp ediyorsunuz. Barney Godzilla'ymış. Bu nasıl bir çeviri abi? Mükemmel bir çevirim var maşallah. Bu ne? Alev Godzilla yok ki. Varmış. Ben peki niye mal gibi atlıyorum? Ben, ben peki niye mal gibi atlıyorum? Evet geldim arkadaşlar ve hava kararmaya başladı. Bu hayvan yüzünden.
Ve şu anda video çekerken bile üşüyorum. Şaka mı? Bir YouTuber'ın üşümesi gerçekten var mı öyle bir şey? Evet, dünyanın en fakir insanıyım. Aa, bu ne lan? İlk defa gördüm. Tekrardan göreyim. Sen aman aman. Geber. Nadir koyunu gebertiyorum değil mi? Ondan sonra bütün nadirliğim bitiyor. Tabii ki de gebertmeyeceğim. Çünkü o nadir bir koyun. Ve sadece bu adada bulunuyor. Oha, sen niye hala parlıyorsun? Sen bir... Yoksa... Yoksa... Bir... İdrar mısın? Şaka mısın? İdrar gibi parlıyorlar bunlar niyeyse. Anladınız siz. Abi, abi yapma abi, abi, abi gelme. Abi kırk tane kişi kovalıyor zaten sen. Evet, gidiyorum. Ne tarafından patlatıldım? Ya kim öldürüyor beni? Ya yapma. Senin yüzünden. Abi, abi. <laughs> Çok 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 çok. Gel lan buraya. <laughs> Evet. Beyaz çocuklar geliyor. Hey George. Hadi Creeper versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Godzilla iki bin yirmi birde bir şey yapmıyor ha.